Minik balıklar sürüsü denizin kuytu köşelerinden birinde mutlu mutlu yaşıyormuş. Hepsinin rengi kırmızıymış. İçlerinden yalnızca biri midye kabuğu gibi siyahmış. Bu siyah olanı kardeşlerinden daha hızlı yüzüyormuş. Adı Yüz Yüzmüş. Bakın burada. Kara bir günde hızlı, kızgın ve çok aç bir ton balığı dalgaların arasından ok gibi fırlamış. Minik kırmızı balıkların hepsini bir lokmada yutuvermiş. Bir tek yüz yüz kaçabilmiş. Derin sularda yüzerek uzaklaşmış. Korkuyormuş. Yalnız ve çok üzgünmüş. Yine de deniz birbirinden ilginç yaratıklarla doluymuş. Bir güzellikten öbürüne yüzdükçe yüz yüz yeniden mutlu olmuş. Neler görmüş neler. Gökkuşağı renklerinden bir deniz anası. Yürüyen bir su çarkına benzeyen ıstakoz. Gözle görülmeyen bir ipin çektiği tuhaf balıklar. Akide şekeri kayalarda yetişen bir yosun ormanı. Bir yılan balığı kuyruğu öyle uzakta ki neresi, neredeyse varlığını unutacak. Bir de deniz laleleri varmış. Rüzgarda bir o yana bir bu yana sall- sallanan pembe palmiye ağaçlarını andırıyorlarmış. Derken yüz yüz tıpkı kendi sürüsüne benzeyen bir minik balık sürüsü görmüş. Balıklar kayaların ve yosunların koyu karanlığına gizlenmiş, öylece duruyorlarmış. Hadi gidip yüzelim, oyun oynayalım, neler varmış görelim demiş yüz yüz mutlulukla. Olmaz demiş minik kırmızı balıklardan biri. Büyük balık hepimizi yutar. Ama böyle durup bekleyemeyiz demiş yüz yüz. Bir şeyler düşünmeliyiz. Yüz yüz uzun uzun düşünmüş. Sonra bir daha düşünmüş. Birden buldum demiş. Hep birlikte denizdeki en büyük balık gibi yüzeceğiz. Onlara birbirlerine yakın yüzmeyi öğretmiş. Yüzerken de her biri kendi yerini korumuş. Dev bir balık gibi yüzmeyi öğrendiklerinde ben de gözünüz olacağım demiş. Böylece sabahın serin sularında, öğle güneşinde yüzmüşler. Çok geçmeden büyük balığı oradan uzaklaştırmışlar.